Para diyor, hadi canım benim. Hadi biz gidelim. Yürü canım benim. Eh. Nereye?
Gel buraya.
Nereye gidiyorsun? Vallahi mazotu da aldı bu durmaz artık. Yemin ediyorum durmaz bu. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük, iki ekmek aldım. Ay. Selamun aleyküm hacı abi. Boşuna beklemeyin, gelmez o otobüs. Atı alan Üsküdar'ı geçti. Kamiller. <laughs> Hay be. Ye, hadi güzel. Ya atla da eve gitmek amma uzun sürüyormuş ha.